başlatıyorum. Kayıtta olacağız abi. Köfürsüz oynayalım çünkü bu kaydı sonra biz izleyecek. Ben kendim mutluyum o zaman. <gülüyor> Yandık. <gülüyor> Açıldı girdiniz mi? Hı hı. Çok güzel. <laughs> Daha gelen oldu arkadan ama Triforce'da tamam, yani. girsin. İlk önemli abiler. İlk Rush'ı atarken tarif edebilir misin? Şurada şuna şuna yapın, şurada şöyle yapın, şurada böyle yapın. Diye. Abi ben o çitler evet. var ya, çitleri, atlıları, çitlerin önüne geçirdikten sonra veriyorum raşı. Öyle söyleyeyim. Sonuna kadar. Haritanın sonuna kadar mı? Harita ya yani, tavana dayıyorum nereye giderse artık. Anladım. tamam. Aa köy farklı. Hadi bakalım. Bu Burada nasıl oluyor lan? Evet buranın köy farklı ya. Aa ben burayı çalışmam <gülüyor> lazım. <gülüyor> Hadi bakalım. Bu sağda, sağdan devam edeceğiz. Hmm. Ben de bir yandan bizimkileri izleyeyim. Allah kahretsin çadırın içinde doğmak nedir yani? Önceden geçmiyorsun sağdan mı gidiyoruz? Sağdan değil mi? Sağdan. <laughs> Önde gidenler bizden mi? İnşallah bizdendir. <gülüyor> <gülüyor> Altın stamina nasıl bitti? Hiçbir şey yok. Hiçbir şey yok. yanlış <laughs> Öndeyiz abi devam. Bu bir nerede kaldı ya. Burada gezdireceğiz galiba. Doğuş noktaları burası abiler. <laughs> burada gezdirelim. Orada mı doğuyorlar lan? Burada doğuyorlar burada. uzağında doğuyorlar değil mi? Abi kötü oldu bu. İçeriye sokun gezdirin abiler. ne kadar oyun Kimse ikisi almadı. Burada bayağı takılacağız galiba. Abi bizden kim alabilir? Atlı söylen falan varsa gidip alsa güzel olur. Ben alacağım şimdi. İkisi alıyor biri şu an ya. Öndeyiz abi 53'le o içeride kesilmiyor galiba ya. İçeride kesilmiyor. Ben şöyle yürütüyorum gene de. Arada Burada değiyor kanka. Arada değiyor. Arada değiyor. Bir iki tane kesiliyor. Ne? Şey kesilmiyor var ya. Böyle sokun sonuna kadar, çekin sonuna kadar abiler. Kepçir. Yeni atlılar alıp ki devam edecekler adamlar. Yine en çok kesmişim bak 79 tane. Tamam %100'deyken ele geçirelim artık. Çok güzel. Hemen diğerine geçelim. Emifi bende. Hadi be, o kadar kestim lan. Hükümdarların değişmesini istiyorum ben ya. Çıkalım abiler kaliteye bilmiyorduk. Yoksa bunları bu kadar da bırakmazdık. Yani yani. Öndekine gidelim ama. İşte. Kapanmış orası. Neresi var abi dalınabilecek? Şehre savunma yapıyor. Şu an çevrede pek yok abi. Her yer kullandı. Tigra'yı belki... Tigra yetişiriz Tigra. Tigra. Yok lan yani yetişemeyiz. Yetişemeyiz. Bekleyeceğiz abi. Tamam ben videoyu durdurayım. Nikon konuş var, Nikon konuş var.